Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, size burada bedava Discord Nitro, onun size <gasps> özür dilerim, e, altyapısını vereceğim. Size yirmi like demiştim, çok özür dilerim. otuz iki like olmuş, üç yüz kırk görüntülenme almışız. Bunun için çok teşekkür ederim size. yetmiş beş abone olmuşuz. Evet arkadaşlar, önce bunu bulmak için, yani bunu yapmak için size önce Discord'a girelim. Buradan işte mesela arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Mesela o video bu video diyelim yani. Ben buraya yeni bir video gelecek ama mesela bu video diyelim. Buraya like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Sonra screenshot alıyorsunuz. Sonra ne bu? Heh. Bu foto chat'e gelip atıyorsunuz. Ar- tamam mı? Ee, şey yazın arkadaşlar. Şu beni etiketleyin. Sonra şu Aquaman'ı falan etiketleyin. Su kralını etiketleyin. Onları etiketleyebilirsiniz. Bir de bizim ne vardı? Moderatörümüz vardı ama ve maalesef kendisi galiba çıkmış ve kendisi bilir. Kötü oldu. Neyse aman. Evet arkadaşlar, siz beni etiketleyin, oradan ben size cevap yazarım. Size yani rolünüzü veririm. Ama like atmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Yani öbüründe like atmayanlar olmuş, o yüzden yine de verdim. Hmm, demedim unuttum diye. Şimdi arkadaşlar botu nasıl yapacağınıza geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben size e, zaten diyeceğim oradan. Yeni bir sekme açayım. Evet, buradan Developers Portal yazıyorsunuz. Ee, o zaten e, ben size linki koyacağım zaten arkadaşlar. Evet. Application. Bunlar benim botlarım. Buradan arkadaşlar zaten buraya siz giriş yapacaksınız, tamam mı? Siz buradan new application name yazıyor. İşte beleş nitro ya nitro yazın ya da nitro deneme. Nitro deneme. Evet, burada application I D falan var. Buradan bota geliyorsunuz. Add bot yapıyorsunuz. Buradan yes do it yapıyorsunuz. Buradan zaten nitro deneme oluyor. Sonra size vereceğim yerden size işte bir link vereceğim. Glitch.
Ben buradan gireyim. beş saniye girip geliyorum arkadaşlar. Şunu kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, buradan e, size vereceğim. Zaten şurayı da şurayı da zaten şey yaparım ben, orayı bir, bir türlü kapatırım şöyle. Buradan bot C S'ye geliyorsunuz arkadaşlar. İniyorsunuz. Buraya nitro atacağınız kanal I D'sini yapıyorsunuz. Buraya da botun tokenini yazıyorsunuz arkadaşlar. Anladınız mı? Buraya zaten direkt e, mesela şuradan ben direkt bir tane şey oluşturayım. E, benim bunu bozmamam lazım. Evet arkadaşlar, zaten böyle olacak. Ben size linki vereceğim. Orada Remix Project yazacak. Oradan basacaksınız işte. Hı. Ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size ben nasıl yapacağınızı göstereceğim. Mesela kanalın I D'si yazıyor değil mi burada? Buradan ben direkt yeni bir sunucu ekle diyorum. Oluştur. Mesela arkadaşlar ben genelimi atmak istiyorum. Buradan buraya sağ tık, sağ klik yapıp I D'yi kopyalaya basıyorsunuz. Sonra zaten buradan. Buna bakın arkadaşlar, şurada şey yazıyor ya iki tane şöyle. Evet, onların yanından şey yapıp oraya yapıştırıyorsunuz. Sonra buraya da nasıl yaz yapacağınızı göstereyim ben. Tokene kopya yapıyorsunuz. Burayı kopya, burayı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan out o var ya, oraya geliyorsunuz. Oradan bota tıklıyorsunuz. Oradan administrator'a tıklıyorsunuz. Ve bakın size zaten nasıl e, yapacağınızı gösteriyor. Yani buraya kopya yapıyorsunuz ve e, şuraya gelip yapıştırın. Yapıştırın şöyle. Dur ya, yanlış yaptık. Heh, yanlış yapmış, oradan da korktum. Dur. Şuraya yapıştırın. Heh.
Sizi zaten direkt Discord'a atıyor. Buradan da Nitro deneme. Buradan da direkt zaten neredeydi bizim Alperen kullanıcısının sunucu. Jerios'un kullanıcısı diyorsunuz. Buradan devam ete basın, direkt bot eklenir. Sonra da nasıl mı çalıştıracaksınız? O da basit. Yani arkadaşlar şöyle ya. Zaten burada ya. Genele geldi diyelim bu bot. Hatta göndereyim ben bu botu. Tamam, bot geldi zaten buraya. Bakın geldi. Buradan A T S B ünlem nitro boşluk iki yazın. Basın. Ee, artık nitro generate demeye başlar. Bu şansı söyleyeyim size. Yani bu videoya daha yani arkadaşlar bu videoya elli like gelsin, bu botun gelişmişini yapacağım. <coughs> Bu bot şey arkadaşlar, gelince durmuyor yani. Nitro gelince durmuyor ama benim bir dahaki yapacağım bot gelince duracak. Nitro gelince şey kesicek. Ee, bir daha şey atmayı. Onun için elli like gelmesi lazım. O elli like gelince onu ben önce kendi şeyimde yapacağım. Sonra siz benim sunucuma geleceksiniz. O yetmiş like gelirse e, altyapısını da vereceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Altyapısını da verdim. İyi günler. Bay bay.